Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kristal boncuklarımızla ve de şeffaf lastik misinamızla çok güzel bir bileklik anlatımı paylaşacağız. Kırmızı boncuk tercih ettim ben. Şeffaf lastik misinam var. iki adet de tığım var. Tığımın bir tanesi boncuklarımın içerisinden geçebilecek kalınlıkta. Bir diğeri birazcık daha kalın, misinama uygun kalınlıkta. Misinama uyumlu olan tığımla başlıyorum. Birazcık burada misina bırakarak bir ilmek attım ve çok sıkmadan zincir çekiyorum. beş tane zincir çektim başlangıç kısmında. Bu noktada hemen ince tığımı alacağım. Bu arada tığım çok ince olduğu için misinayı tutmuyor arkadaşlar. O yirmi iki numaraydı sanırım. Ben hemen şöyle bir tane on yedi numara tığ buldum. Hem misinayı tutabilecek hem de boncuktan geçebilecek şekilde şöyle boncuğumdan bir tane alıyorum. Misinamı buradan geçiriyorum. Bu arada netleme problemi oluyor. Şunu hemen çekeceğim. Evet, bu şekilde daha net görünecektir. Hemen şöyle misinamı boncuğumun içerisinden geçirdim. Boncuğun boyu kadar çok sıkmadan, bakın böyle rahat bir şekilde durabileceği kadar ilmeğimi uzattım. İlmeği kapatıp zincir çekiyorum. Buradaki boşluk sizin ne kadar istediğinize bağlı. Attığım ilk ilmekle birlikte beş tane oldu yine. Hemen burada tekrar çıkardım. Boncuğumu alıyorum. Misinamı boncuğun içerisinden geçirip buradaki ilmeği de uzatıp bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Misinam tam şeffaf değilmiş bu arada. Böyle açık sarımsı. Burada siyah falan da kullanabilirsiniz tabii ki, tercihe bağlı. Gayet rahat alalım ilmekleri, büzülmemesi açısından bu önemli.
Bilek boyunuza göre ya da işte aynı şekilde e, kolye yapılabilir. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Bilekte birkaç defa e, sarılarak kullanılabilir. Kullanım şekli ve tercih tamamen size kalmış. O boyutta hazırlayabilirsiniz. Ben biraz daha uzatacağım. Evet, yeterli uzunluğa geldiğimizde en son böyle bir tane e, zincir çekiyorum ve en başta yaptığımız kısımdan sabitleme yaparak tamamlıyorum arkadaşlar. Hemen bir ilmek kaydırma, bir de zincir çektim. Hatta zinciri bir tane daha yapalım ki sağlam olsun. Sonra misinamı kesip düğümümü attım. En son kısımda da bunları sağlamlayıp kapatmaya geldi iş. Şöyle bir ilmeğin arasından geçirip tekrar bir düğüm atıyorum. Dibinden keseceğim. İkinci düğümden sonra yeterince sağlam olmuştur. Evet, şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi bir de bilekte görelim. Dediğim gibi ister boyunda ister bilekte kullanabileceğiniz gayet hoş, şık bir e, aksesuar. Siyah bir misinayla da yapılabilir. Çok daha farklı bir görsel olur tabii ki. Ya da renkli misinalarla, aynı renk misina, aynı renk boncukla da hazırlanabilir. Fikir bizden, çeşitli, çeşitlendirmek sizden diyorum. E, hemen bir de bilekte görelim. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videolarımızın devamlılığı için beğenmeyi ve yorumlarla desteklemeyi ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.